Genelde dostlar manipülasyonu yapacak, yani üç kağıtı çevirecek kişiler sığ şirketleri seçerler. Genelde bu birikim aşamasında, yani yatay, sürekli yatay, hani hepimizin sıkıldı, Allah belanı versin bu hisse ne gidiyor ne gitmiyor deriz. Burada dostlar hacim düşüktür. Çünkü neden? Hacim demek katılımcı demek. Genelde sıkıcı alandır. Kimse yoktur. Ama burada manipülasyonu yapan kişiler burada vardır. Hacimsiz şekilde 9-10 arası olan hisseyi toplarlar. 2-3 ayda olabilir, 6-7 ayda olabilir, 1 yılda olabilir. Bu hissenin oynaklığına bağlı. Örnek veriyorum dostlar. Burada 10 milyonluk bir alım yaparlar. Ufak ufak bu operasyonda biz bunun adına hisseyi operasyon çekmek diyoruz maalesef. Hisseyi yatayını hiç bozmadan toplarlar dostlar. Hareket aşamasına geçerse, hacimlenirse başka alıcılar gelir. İstediği malı toplayamaz. İstediği adet lot hisseyi toplayamaz. 1-2 ay içinde ya da 1-2 yıl içinde topladı 10 milyonluk hisseyi. Artık dostlarım hisseyi hareketlendirip fiyatını arttırması lazım. Burada işte sosyal medyada maalesef dönen dolaplar devreye girer. Genelde bu operasyon yapılacak, yani manipülasyon yapılacak hissenin patronuyla o grup anlaşır. Hissenin patronunun haberi olmadan bir hisseye operasyon çekemezsin. Ne oluyor? Yüksek takipçili 50 bin, 100 bin, 200 bin takipçili kişilere para veriliyor, pay veriliyor. Diyor ki bu hisseyi pazarla. O üstad da bir pazarlamaya başlıyor güya üstad. Diyor ki bu hisse mükemmel. Oysa ki şirketin hiçbir kar beklentisi yok. Hiçbir gelecek beklentisi yok. Hiçbir yani üretim tesisleri de artış yok. Ciro'da artış yok. Öyle bir pazarlamaya başlar ki bu hisse 9-10 lira arkadaşlar, bu hisse 200 lira olacak. Arada bir bunlar hep yanlış haberler de yapmaz. Arada bir doğru haberler yapar kitlesine. Her dediği yalan olsa öyle bir takipçisi olmaz. Arada bir güven verecek analizler de yaparlar, gerçek analizler. Arada analizlerin arasına bunu kaynaştırırlar. Bilmem C hissesi çok iyi. C hissesi uçacak. Dostlar bakın önceki dediğim hisseler uçtu, bu uçacak. Şu an 10 lira, bu hisse 200-300 lira olacak. O ara dostlar manipülasyon yapanlar biraz alım yapar ve hacim artar. Artık hacimli bir şekilde artmasını ister. Hisse 9-10 arasında 3-5 aydır bu yatayda hareket eden hisse ne hikmetse 12-13 TL olur. Hemen bu parayla üç kağıta dahil olan üstad hemen sosyal medyadan dolaplara başlar. Bakın 12-13 oldu. Hareket başlıyor. 200'e gidiyoruz. İşte roket emojileri, füze emojileri atarlar. Uçacağız uçacağız derler. Bu dostlar trendin ikinci aşaması hareket aşamasıdır. Artık yataylık birikim bitti. Birikimden sonra gelen aşama hareket aşaması. Hareket aşamasında biraz hacim olur. Hacimle katılımcı olur. Bu üstad biraz pazarlar, katılımcı gelir. 3-5 üstad daha vardır. Aynı hesabı sadece yani 5-10 tane böyle yüksek takipçi hesapla anlaşılır. Onlar da almaya başlatırlar. İnsanları inandırırlar. Herkes almaya başlar. Ve hisse aşırılaşma evresine girer. Aşırılaşma alanı dostlarım hissenin parabolik şekilde arttığı alandır. Bu parabolik artış dostlarım aklınızda bulunsun. Ciddi bir yükselişin habercisi değil. Aslında bu aşırılaşma bölgesi ciddi bir çöküşün habercisidir. Genelde bakın dostlarım böyle manipülasyon olan hissenin son hareketleri böyle parabolik artıştır. Bu parabolik artışlar aslında büyük çöküşün geleceğini söylerler.